Hemen arka tarafa doğru ilerliyoruz. Sayın muhtarımız da bize sağ olsun her zaman eşlik ediyor. Muhtarım, birazdan düğünlerle alakalı sizden görüşler alacağız ama arkada şu anda yemek görüyor.
Beraberiz canla başla. Evet. Tamam.
Benim en sevdiğim yerdir yemek.
Tamam.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Sizi tanıyalım.
Ahet Arslan.
Burada ne yapıyorsunuz göreviniz şu anda?
Görevimiz yemek yapıyoruz. Etli pilavımız var.
Evet.
Kuru fasulyemiz var. Keşkeğimiz var. Yani milleti doyurmaya çalışıyoruz.
Nasıl, beğeniliyor mu bu yörede?
Tabii ki.
Ama hemen açmışsınız bunu, bir açma kapağı vardı, bir bahşiş falan alırlardı.
Yok. Onu aldık. Siz geç kaldınız.
Aldınız mı? Bize kalmadı mı bir şey? Biz nasiplenemeyeceğiz o zaman.
Size kalmadı. Size kalmadı.
Hemen şöyle diğer yandan da bakalım hemen yemeklerimizi.
Tabii buyurun. Yemeklerimiz.
Bu buraya ait yemek.
Evet.
Yine kuru fasulye.
Etli kuru fasulye.
Evet. Şu anda kameraman arkadaşlarımız çekiyor.
Evet. Etli pilavımız.
O buraya gelenler iyi bir karnını doyuruyor.
Evet. Bu yöreye ait çorbamız.
Evet, ismi?
Yani bu gendime çorbası diyoruz.
Evet.
Yarma.
Yarma.
Hakiki yarma.
Başka var mı? O keşkek.
Keşkeğimiz. Evet.
Var mıdır ustam? Keşkeğin püf noktaları senden alalım. Nasıl yapıyorsun sen?
Püf noktası yani yöresel, yani kendine has. Buranın buğdayı, buranın suyu, buranın toprağında yetişiyor.
Evet.
Kendimize ait.
Güzel. Başka var mı?
Başka?
Buraya gelen aç kalmıyor sanırım.
Hayır.
Yok yok. Daha bu kadar kazanda geride var.
Daha devam
Öyle mi?
Canını sıkma.
ediyoruz.
O devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi gelin geliyor. Gelini de tanıtacağız. Buradaki olayları, gelenek görenekleri anlatacağız. Bakalım neler var. Hep birlikte izleyeceğiz.